Sayın Bakanım, Sayın Valimiz, Sayın Milletvekilimiz, Belediye Başkanımız ve çok değerli oda başkanlarımız, dernek başkanlarımız toplantımızı şereflendirdiniz. Teşekkür ediyorum. Ben İstanbul Ticaret Odası Kuyumcular Komitesi Başkanı olarak 5000 civarında meslektaşımızın temsilcisi olarak karşınızda bulunuyorum. Bundan önce de bazı arkadaşlarım var halen, beni tanıyanlar var. Bundan önce de Malatya ilimizde iki dönem Kuyumcular Odası Başkanlığı yaptım. Sizlerle birlikte aynı görevleri, sorumlulukları paylaştık. Bugün de İstanbul'da Türkiye'nin geneline ait sorunlarla kuyumculuk sektörüne sosyal sorumluluğumuzu yerine getirmek üzere görev tevcih ettiniz. Bunu yerine getirmeye çalışıyorum. Sizleri tekrar aramızda gördüğümüz için mutluyum. Hoş geldiniz. Ben de izninizle uzun olmamak kaydıyla demin başkanımızın, Ayhan Başkanımızın bahsettiği kapalı çarşıyla veya tarihi yarımadayla kısaca konuşmamı sürdürmek istiyorum. Mayıs ayının 6'sında demin Sayın Valimize de bahsettim. Kapalıçarşı ve çevresini, yarımadayı ilgilendiren bir kapalıçarşı çalıştayı yapacağız. Bu konuda çözüm öneren, bu konuda katkıda bulunmak isteyen arkadaşlarımızı İstanbul Ticaret Odası olarak düzenlediğimiz çalıştaya katkıda bulunmaya davet ediyorum. Gerçekten kapalıçarşı dediğimiz zaman bu İstanbul'a ait bir yer ve mekan değildir. Dünyaya aittir, Türkiye'nin geneline aittir, bütün dünyaya aittir. Gerçekten böyle müstesna, özel bir mekan, dünyanın ilk alışveriş merkezi. Buranın canlandırılması, Türkiye ekonomisinin canlandırılması anlamına gelir. Ve Türkiye'deki tarihi dokunun sahiplenilmesi anlamına gelir. Bu anlamda bu konuya ilgi duyan arkadaşlarımızın katılımını ben bu arada davet etmiş oluyorum. Bir başka şey, broşürlerini belki masamızda da gördüğünüz bir broşürle ilgili de size bahsetmek istiyorum. Kuyumcu Odası yönetimi, başkanımız sağ olsunlar hep birlikte önemli konularda işbirliği yapıyoruz. Farkında olduğunuz gibi masalarınızda eğer inceleme fırsatı bulduysanız sektörümüzü mühendislere emanet edecek bir eğitimi başlattı İstanbul Ticaret Üniversitesi. Bu sektörümüzden gelen bir talepti.
Sektörümüzün ihtiyaçlarını hangi formatta bir üst düzey eğitim kurumundan yetiştirerek faydalı hale getirebiliriz, ihtiyaçlarımızı karşılayabiliriz anlamındaki uzun süren, belki yıllar süren bir çalışmanın sonucunda sektörümüze mücevherat mühendisliği anlamındaki eğitimin çok katkı sağlayacağı, faydalı olacağı ve sektörümüzün tıkanan noktalarında çözüm bulmada önemli rolü olacağı kanaatine varıldığı için bugün 3. yılını devam eden öğrencilerimiz önümüzdeki yıl mezun olacaklar ve sektörümüze hem madeni tanıyan, üretimi tanıyan, taşı tanıyan, pazarlamayı tanıyan çok fonksiyonlu, spesifik bir mühendislik anlayışıyla hizmet eden ve en önemlisi arkadaşlar, buraya ben dikkatinizi vurgulamak istiyorum, çekmek istiyorum. En önemlisi kendi işyerlerimizi emanet edeceğimiz hem evlatlarımız anlamında hem de personelimiz anlamında gerçekten o donanımda insanların yetişeceği, mühendislerin yetişeceği bir okul var. Ben oda başkanlarımdan istirham ediyorum. Kendi çevrelerine, kendi yörelerinde, bulundukları ortamlarda, kendi çocukları için, kendi yakınları için ve kendi meslekleri için, kendi gelecekleri için, kendi işleri için bu mühendislik formatındaki eğitimin yararını göz ardı etmesinler. Ben buna da davet ediyorum. Bir başka şeye de müsaade ederseniz temas etmek istiyorum. Devlet önümüzü açtı. Geçtiğimiz dönemde ÖTV konusunu gerçekten özverili bir çalışmayla, sektör mensupları, temsilcilerimin hepsinin katıldığı özverili bir çalışmayla ve de hükümetimizin çok anlayışlı bir yaklaşımıyla çözülmüş oldu. Ve muhalefete de bu arada teşekkür ediyoruz. Onlar da çok olanlı katkı sağladılar, sağ olsunlar. Ve kolektif bir akılla bu işi çözdük. Yıllardır çözemediğimiz, rahatsız olduğumuz bir şeyi çözdük. Bundan sonrası için bize bir vazife düşüyor ve bunu hepimizin sorumluluğu olarak düşünmemiz gerektiği kanaatindeyim. Bundan sonra artık kayıt dışına son verip, kayıt dışı hadisesini mesleğimizden, işlerimizden, iş ortamımızdan uzaklaştırıp biz de üzerimize düşen sorumluluğu ivedilikle yerine getirmek konumundayız ve ben memnuniyetle şunu da görüyorum. Arkadaşlarımız, sektör mensubu arkadaşlarımız geleceğimizin kayıtlı olmaktan geçtiği şuurunu elde etmiş bulunmaktayız. Ben de bu duygu ve düşüncelerle bütün katılımcılara sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz.